Tüm kasaların kralı, piyasadaki en güçlü ve en kaliteli ürün Akeso L beş yüz tekrar stoklarda. Bu videoyu muhakkak sonuna kadar izleyin. Bizi bilen bilir. Hep aynı yerde videolarımızı çekiyoruz. Fakat ürün o kadar heybetli ki video kadrajımıza sığdıramıyoruz. Ben bir seksen üç boyunda olmama rağmen yanında çocuk gibi duruyorum. Ürünümüzde toplamda altı adet birinci kalite altmış beş ile yüz amper akü mevcut. Aynı zamanda akülerimiz birinci kalitededir. Full şarj ile toplamda seksen kilometre yol yapabilirsiniz. Hız olarak da otuz beş ile kırk kilometre hıza ulaşabilmektedir. Ürünümüz aynı zamanda bir ton gibi inanılmaz bir taşıma kapasitesine sahiptir. İçerisinde altı tane büyük boy ve A bir kalite dediğimiz üç kalite aküler vardır. Kasamız damperli. Çift amasör sayesinde kolaylıkla yükle dahi damperi rahatlıkla kaldırabilirsiniz. Birçok modelde genelde tek amasör var fakat Akeso L beş yüz Jumbo modelinde çift amasör kullanılmış, malzemeden kaçınılmamış. Aynı zamanda hiçbir modelde olmayan, sadece bu modelde olan yedek istepne mevcut. Yani yedek lastiğiniz ve jantınız da size hediye olarak gelecek. Bu üründeki hediyeler bitmedi. Size yedek tüm bijon anahtarlar hediye olarak bunun içerisinde gelecek. Bir adet birinci kalite şarj aletiniz gelecek. İki tane de dikiz aynanız gelecek. Normalde bildiğiniz gibi burada kullanılan profiller genelde ince oluyordu. Fakat sizin de gördüğünüz şekilde profillerimizin genişliği çok fazla ve amasörlerimiz daha kaliteli artık bu modelde. Ön tekerlerimiz disk, arka tekerlerimiz kampana. Tekerlek boyutumuz da gördüğünüz üzere araba kadar neredeyse geniş bir tekerleğe sahip. Ön koruma demirliklerimizin işçiliği de çok üst kalite yapılmış. Bundan dolayı bayağı bir heybetli bir görünüm bize sağlıyor ürünümüz. Belki çok ufak bir detay ama maliyeti de bir şey değil. Fakat Akeso L beş yüz her şeyi düşünmüş. Buraya da bize ekstradan malzeme koyabileceğimiz bir alan ve telefonu koyabileceğimiz bir tutacak yapmış. Aynı zamanda burada telefonunuzu koyabileceğiniz bir telefon tutacağı ayrı bir aparatımız daha var. Ön tarafımızda güçlü yapıya sahip bir led ışığımız mevcut. Karanlıkta açtığınız takdirde her tarafı gündüz gibi aydınlatır. Şimdi Türkiye'de kasalı modellerde sadece bizde olan bir özelliği anlatıyorum. Bu üründe anahtarsız çalıştırma ve hırsız kilidimiz de var. Alarmı kurduk. Şu an sürmeye çalışıyorum. Alarm faaliyete girdikten sonra hiçbir şekilde bu ürünü süremezsiniz. Uzaktan çalıştırma olarak da kullanabilirsiniz kumandayı. Uzaktan çalıştırma tuşumuz şurada. Tekrar iptal etmek için de alarmı açma tuşuna bastığınız zaman anahtarsız çalıştırma özelliğini kapatmış olursunuz. Bu özellik kasalı modellerde Türkiye'de sadece bu üründe var. Yedek istepne ve bijon anahtarları da sadece bu üründe var. Aynı zamanda size birer tane yedek olmakla birlikte toplamda iki tane anahtar, iki tane kumanda gelecek. Neden Akeso diyoruz? iki yıl garantisi var. Yani atıyorum ürününüz arızalandı. Olabilir. Kul yapımı. Fakat Akeso o kadar hızlı bir firma ki Yedek parça konusunda. Bugün parçayı istediğiniz takdirde ertesi gün sizde. Çok uzaktaysanız en fazla iki gün sürebilir kargo. Bu kadar hızlı bir firma. Arkada kullanabileceğiniz ters koltuğumuz da mevcut. Şu şekilde açtığınız takdirde arkaya da iki tane insan çok rahatlıkla oturabilir. Kasa genişliğimiz bir metre on santim. Kasa uzunluğumuz da bir metre altmış santim. Yerden yükseklik de bir metre on santim. Yani yerden de bayağı yüksek ürünümüz. Ben bir seksen üç boyundayım ve aynı zamanda yüz kiloyum. Birçok modelde buraya oturduğunuz zaman şöyle bir dar ve size baskı yapardı ön taraf. Fakat bu modelde gayet geniş olduğu için beni rahatsız etmiyor. Ve aynı zamanda şuraya gördüğünüz gibi rahatlıkla oturabiliyorum. Yanıma da bir kişi rahatlıkla oturabilir yapılı olmama rağmen. Dijital göstergemiz var. Sağ sol sinyalimiz var. Uzun kısa farımız var. Araba gibi güçlü bir kornamız var. İleri geri vitesimiz var. bir, iki, üç şeklinde hız ayarımız var. Park tuşumuz var. Elden yapabileceğimiz frenimiz var. Ayaktan yapabileceğimiz ayak frenimiz var. Sabitleyici el frenimiz var. Aynı zamanda takviye kolumuz var. Takviye kolumuz çok dik bayırlara denk geldiğiniz zaman o bayırlardan yükle dahi sorunsuz çıkmanızı sağlar. Fakat ürünümüz o kadar güçlü ki Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde Artvin'den tutun Rize'ye kadar o dik bayırlara da dahil Türkiye'de çıkamayacağı hiçbir yokuş yok. Sıvı içeceklerinizi koyabileceğiniz alanımız da mevcut. Genel olarak toparlayacak olursak ürün tasarımımız çok şık ve Akeso L beş yüz bayağıdır insanlar bize soruyor stoklarınızda var mı var mı diye ama yok diyorduk, kalmamıştı. Ee, ürün parçalarının yurt dışından gelmesini bekliyorduk ama artık geldi. Şu an stoğumuzda toplamda elli adetimiz olacak. Siz de stoklarımız bitmeden bu fiyatlarımızı kaçırmayın.